Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bağ belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu ceale lekum min enfusikum ezvacen ve ceale lekum min ezvacikum benine ve hafedeten ve razakakum minet tayyibati febil batili yu'minune ve bi ni'metillahi hum yekfurun. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, bu akşamki dersimizde dilimizin döndüğü kadar inşallah çocuk sevgisi, çocuklara karşı görevlerimiz nelerdir? İslam'ın bizlere koymuş olduğu, vaaz etmiş olduğu prensipler nelerdir? Bu mevzuyu işlemeye çalışacağız. Cenab-ı Hak, ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz kardeşlerime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, Rabbimiz لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَكْو۪يمٍ buyuruyor. Muhakkak ki biz Adem oğlunu, insanı en mükemmel bir surette, en mükemmel bir suratta yarattık. Adem oğlu, Adem oğlunu diğer canlılardan ayıran özellik, Diğer canlılar daha dünyaya geldikleri gibi Rabbimiz onların içine, gönlüne, kalbine ne yapacaklarını, nasıl hareket edeceklerini kodlamış iken insanoğlu ise öyle değil. İnsanoğlu dünyaya gözünü açtığı andan itibaren iki tane görevli başında bekliyor. Bir tane görevliye biz anne diyoruz, diğerine de baba diyoruz. Büyüyünceye kadar bir damla sudan teşekkül edinceye kadar heyecanla doğmasını bekliyor. Ondan sonra büyümesini bekliyor, gelişmesini bekliyor. Her safhada İslam bizlere ne yapmamız gerektiğiyle ilgili kurallar da vaz etmiştir. Yani İslam bu yolculuk esnasında bizleri başıboş bırakmadığını görüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani yola giderken dönemeçlerde dört yollara geldiğimiz esnada sağ mı sola mı gideceğimizi karıştırmamak için gideceğimiz yönü gösteren levhalar olur ya, Efendimiz de hayatı boyunca anne babalara, mümin evlat yetiştirmek isteyen insanlara aynen böyle yoldaki bir gösterge gibi bizlere bir takım kurallar, prensipler vaz etmişler. Onlardan birinci görevimiz kardeşlerim, çocuğumuz, evladımız dünyaya geldiği zaman baba olarak birinci görevimiz evlatlarımıza güzel isim vermeyi bizlere İslam tavsiye ediyor. Annenin babanın ilk görevi ona güzel bir isim vermek. Çünkü Efendimiz bir hadislerinde çocuğun anne babası üzerindeki hakkı ona iyi bir eğitim ve iyi bir isim vermektir diyor. Hatta Efendimizin risaleti döneminde, peygamberliği döneminde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hoşlanmadığı isimleri eğer Müslüman olup da Allah Resulü'nün dizi dibine oturmuşlarsa Allah Resulü'nün değiştirdiğini bizlere kaynaklarımız aktarıyor. Onlardan bir tanesi Abdullah bin Kureyb isimli bir sahabi, bir bedevi. Allah Resulü'nün yanına geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman etmiş. Allah Resulü simasındaki yabancılığı görünce adın ne demiş? O da Şeytan bin Kureyb diyor.
Allah Resulü şöyle yüzü birazcık değişmiş, bu ismi beğenmemiş, olmaz diyor. Sen şeytan ismiyle bugünden itibaren, Müslüman olduğun günden itibaren bu ismi taşımaman gerekiyor. Yani herkes sana şeytan, şeytan, şeytan diye hitap ederken sen rahatsız olmuyor musun? Dercesine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugünden itibaren senin ismin Abdullah bin Kureyt olacak. Allah'ın oğlu, Allah'ın oğlu ismi, yani Abdullah ismini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beğenmemiş olduğu, manası, manası kötü anlam taşıyan isimlere Allah Resulü müdahale ettiğini görüyoruz. Allah Resulü'nden sonra Hazreti Ebu Bekir devrinde, Hazreti Ömer'in devrinde de dışarıdan gelip yeni Müslüman olmuş, eğer kendi kabilesindeki kullandığı ismi güzel bir manaya tekabül ediyorsa dokunmamışlar. Ama ve lakin kötü bir manayı, kötü bir anlamı taş eğer anımsatıyorsa hemen eshabın büyükleri müdahale edip o isimleri kardeşlerin düzelttiklerini görüyoruz. Kardeşlerim, Allah'ın bizlere emanet olarak göndermiş olduğu çocuklarımızı büyütürken onları sevgiyle büyütmemizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere tavsiye ediyor. Müminlerin annesi Ayşe annemiz, Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Diyor ki Medine devrindeyken bir gün bir yanında iki tane kız çocuğu olan bir anne veyahut da bir yaşlı bir nene evimi kapımı çaldı ve ihtiyacı olduğunu söyledi. Evlatlarının, torunlarının aç olduğunu bana aktardı. Ben de elimde, avucumda olan ne varsa hepsini verdim. Üç tane hurma bulabildim. Allah Resulü'nün evi, hani hayal ettiğimiz zaman şu anda biz buzdolabını açtığımızda kışın yaş, yaz meyvelerini bulabiliyoruz. Yazın kış meyvelerini bulabiliyoruz. Hele evladım bir şey isteyiversin. Bak senin baban dünyanın öbür tarafından bile sana onu getirir mantığıyla kahramanlık yapmaya çalışıyoruz. Ama olmayınca da olmuyor. Asr-ı Saadet'te Allah Resulü'nün evinde bereketli günlerin olduğu zamanlar da olmuş. Ama ve lakin evinde bir tas sütün dışında başka yiyeceğin olmadığı dönemler de olmuş. Başka yiyeceğin olmadığı dönemde kanaatkar olmuşlar. Ellerinde bolluk olduğu zaman da o bolluğu ihtiyaç sahibiyle paylaştıklarını görüyoruz.
Hani bizdeki gibi korku yok. Una birazcık zam geldiği zaman eyvah un bitecek, ekmeksiz kalacağız. Yağ birazcık zam geldiği zaman yağ kuyruğuna girip de bir yılda, iki yılda, iki yılda tüketemeyeceğimiz yağı stok etme asr-ı saadetteki Müslümanlarda olmadığını görüyoruz. Varsa kardeşimde de olsun. Varsa eğer batacaksak hep beraber batacağız. Biz, biz bir geminin içerisinde yüzen Müslümanlar, bir geminin içerisinde yolculuk yapan insanlar gibi olmalıyız. Ve Hazreti Ayşe annemiz elinde üç tane hurma var. Üç kişiler ve bunlar en azından eli boş dönmemiş oluyor mantığıyla arkasından da takip ediyor. O anne birer tane hurmayı çocuklara veriyor. Diğer hurmayı da ağzına açıp ağzına atıp yiyeceğini düşünüyor. Ama ve lakin çocuklar açlar. Ellerindeki hurmayı bitirdikten sonra annelerinin hurmasına göz dikiyorlar. Onu da istiyoruz diyorlar. Anne şefkatinden onu da ikiye bölüyor, iki evladına veriyor. Hazreti Ayşe'nin çok hoşuna gidiyor bu olay. Annenin şefkati, annenin merhameti, yani kendi nefsine, kendi evlatlarını tercih etmesi çok hoşuna gidiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geldiği zaman Allah Resulüne bu olayı anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mükemmel bir şey söylüyor. Diyor ki Allah kadının çocuklarına olan şefkati ve sayesinde o kadına cenneti vacip kılmıştır. O kadın cennetliktir diyecek. Yani anne sevgisini, şefkatini, merhametini ona emanet olarak gönderilen, bırakılan evladına sevgiyle, şefkatle yaklaştığı zaman karşılığında kardeşlerim evet zordur. Zordur. üç saatlik, dört saatlik bir bakıcı tutarsın, en yüksek meblağda bir para verirsin ama ve lakin üç saatin sonunda kendini o evden dışarıya atabilmek için hemen vakit kollar. Ama annenin böyle kaçma şansı yoktur. Gece de onunla birliktedir, gündüz de onunla birliktedir. Ne olursa olsun ağladığında, sızladığında, ateş yaptığında, bütün sıkıntısında anne onunla birliktedir. İşte anne o göstermiş olduğu şefkatten ötürü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet ona vaciptir diyecek. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir bedevi, bir bedevi Medine'nin dışından bir bedevi geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mutat bir şekilde, hayal ediniz.
Hayal ediniz, evlatlarınızı büyüttüğünüz esnada bana cemaatimden bazıları dönem dönem kendi özel hallerini anlatırken bazıları diyor ben çocuğumu büyütürken geceleyin geç vakitte eve geliyordum, onu uyur buluyordum. Sabahleyin erken çıkıyordum, onu yine yatarken bırakıyordum. Evladımın nasıl büyüdüğünü hiç anlayamadım diye itirafta bulunuyorlar. Evladını hiç öptün mü diye soruyorum, onu da hatırlamıyor. Hafsalasında evladını, evladına küçükken onun kokusuyla ilgili anımsatan herhangi güzel bir hatıra yok. Asr-ı Saadet'te de böyle olaylar var. Bedevi geliyor, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem torunlarını öptüğünü görüyor. Mümin çocukları okuturken, büyütürken, mescitte oynarken onları öptüğünü görüyor ve garipsiyor. Siz diyor çocuklarınızı öpüyor musunuz diyor. Çok garibine gitmiş. Hani bizim de ekseriyetle çarşı içerisinde, örneğin bir Müslüman olarak ben çarşı içerisinde on yedi on sekiz yaşında bir delikanlının hiç aralarında nikah bağı olmayan bir genç kız hanımefendiyle el ele tutuşup sarıldığını gördüğüm zaman çok garipsiyorum. Bunun annesi babası yok mu diyebiliyorum. Müslüman böyle olması gerekmiyor mu? Aralarında nikah bağı yok, hiçbir şey yok. Kucağına oturtabiliyor elin kızını. Oradan geçen kimseler de karışmayın diyebiliyorlar bunlara. Halbuki bir Müslüman olarak geçerken için içimiz sızlaması gerekiyor. İşte Efendimizin devrinde de bir, bir çocuğu, küçük bir çocuğu Efendimizin öpmesi, torununu öpmesi, Bedevi o güne kadar böyle bir şey görmemiş. Ona göre evin içerisinde mahkeme duvarlı bir baba olacak. Otur, kalk, otur, kalk diyecek. Ona kimse karşı duramaz. O mantıkta hep yaklaşmışlar evlatlarına. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de evet diyor, biz çocuklarımızı öperiz, biz çocuklarımızı severiz, biz çocuklarımızla oyunlar oynarız ve sözün sonunda da Allah Celle Celaluhu senin kalbinden merhameti söküp almışsa ben senin için ne yapabilirim ki diyor. Eğer birisi evladını, eğer birisi torununu öpüp seviyorsa, okşuyorsa hala kalbinde, gönlünde merhamet kalıntılarının işaretidir kardeşlerim. Eğer bir yerde Suriye'de, Filistin'de, bugün Ukrayna'da, nerede olursa olsun dini farklı olabilir ama orada küçük bir masum eğer kanlar altında eziliyorsa, o küçük masumu ezilirken gördüğümüzde kalbimiz sızlamıyorsa o zaman merhametimizi kaybetmişiz demektir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'de Yahudi çocuğunun kuşu öldüğü zaman onu ona tezkiyede, tezkiyeye gidecek kadar engin bir merhametin sahibidir.
Yahudi çocuğu, kuşu kuşu, bize göre oyuncak, ölüp gitsin gebersin diyebiliriz belki. Ama Efendimiz onun için büyük bir anlam taşıdığını biliyor. Ona başsağlığına gidiyor. Aradan küçük bir zaman dilimi geçecek. O küçük çocuğun İslam'a ısınmasına ve Müslümanların safına girmesine sebebiyet verecek. Demek ki biz çocuklarımızı büyütürken onlara sevgiyle yaklaşacağız. O sevgiyi onlara hissettireceğiz. Sevgi, ifrat, tefrit. Çok aşırı bir şekilde taparcasına da onlara değil. Evet, iyi bir şekilde seveceğiz ama ve lakin ölçü İslam'ın ölçüsünü de göstereceğiz. Efendimiz o sevgiyi zirvede hissettirmiş ama ve lakin namaz ile ilgili o sallallahu aleyhi ve sellem şunu da buyurmuş. Mürû evlâdeküm bis salati ve hum ebnâ'u seb'in. Çocuklarınız yedi yaşına girdiği zaman evladım hadi bakalım benimle birlikte namaza sen de alışıver. Onları namazı alıştırın, namazı sevdirin. Tutun onları ellerinden camiye götürün. Caminin içerisinde kontrol sizin elinizde olsun. Camiyi sevsinler, camiyi tanısınlar. Caminin içerisinde amcaların arasına girsinler. Onlar da onların aralarına alsınlar, sevsinler, okşasınlar. Geleceğimiz bunlar desinler. Burada büyüsünler. yedi yaşında bunu yapacağız. Ama فَضْرِبُوهُمْ وَهُمْ عَشَرَ سِنِينَ. on yaşına girmiş, koca delikanlı olmuş. on yaşına girmiş, artık namazlarıyla ilgili tembellik yapıyorsa, annesi hadi bakalım namazını kıl deyiversin. Hala tembellikte bulunuyorsa şöyle birazcık babası kaşlarını çatsın, o güne kadar çatmadığı gibi, hiç çatmadığı gibi şöyle bir kaşlarını çatıversin. Namaz, namaz, bu benim emrim değil, bu Rabbimizin emridir diye namazın ne kadar ciddi bir şey olduğunu göstersin. O da geriye dönük on yıllık hesap, on yıllık maziyi şöyle bir muhasebesini yapsın. Bugüne kadar babam bana hiç böyle sert konuşmamıştı. Beni seven babam namaz olduğu zaman kaşlarını demek ki çatabiliyormuş terk ettiğimde. Öyleyse bu namaz çok değerli şuuruna erecektir kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet çocukları, torunlarını o kadar çok severken namaz ile ilgili kırmızı çizgisini de böyle koyduğunu asla ama asla unutmayalım. Kardeşlerim, evlatlarımız bazılarını Rabbimiz bir evlatla, bazılarına hiç evlat vermiyor, bazılarına iki üç evlat veriyor. Hepsi de Rabbimizin bir ihsanı, bir imtihanı. Evlatlarımız arasında asla ama asla ayrım yapmamamız gerekiyor. Evlatlarımız arasında adil davranmamız gerekiyor.
İslam Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bu adaleti en güzel bir şekilde sahabeye örnekliğiyle daha önceki müşrik kabilelerden gelen bir takım alışkanlıklar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kaldırdığını görüyoruz. Numan bin Beşir anlatıyor. Numan bin Beşir Allah Resulüne iman etmiş. O diyor ki babam diyor bana diyor kendi malından mülkünden bir bölüm bir mal vermek istedi. O malı bana verdiği esnada annem karşı çıktı. Dedi ki sen yarın sinirlenirsin, kızarsın, o malı geri aldım dersin. Böyle bir duruma evladım düşmemesi için Allah Resulü'nü şahit tutmadığın müddetçe senin yapmış olduğun bu bağışı ben kabul etmiyorum diyor. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gidiyorlar. Ya Resulallah diyor, ben bu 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 malımı, bu kadar mülkümü Numan'a bıraktım. Bugünden sonra o mal onundur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sen de şahidimiz ol ya Resulallah diyorlar. Allah Resulü de soruyor. Peki başka evlatların var mı? Var. Onlara aynı malı mülkü onlara bıraktın mı? Hayır diyor. Numan'a artık farklı bir şekilde farklı bir muamele. Tabiri caizse baba evlatlarından bir tanesini kayırıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah'tan korkun. Allah'tan korkun, evlatlarınız arasında adalet gösterin. Başka bir rivayete göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni uygulayacağınız haksızlıklar konusunda beni şahit tutmayınız. Ben haksızlığın olmuş olduğu bir yerde şahit olmam diyor. Onun için evlatlarımız arasında kardeşlerim muamele gösterirken, herhangi bir mal ayrımı yaparken malımızı onları korkutmak için sopa görevi olarak kullanmayalım. Mal bende, anahtar bende, kendime baktırırım, etrafımda onları köle gibi çalıştırırım, bakana da malımı veririm. Böyle babalık olmaz. El Fatiha.